Karadeniz'deki ilk sondaj faaliyetine Tuna bir'de başladı. Orada dört yüz beş milyar metreküp doğalgaz rezervi keşfetti. Sondaj gemisi son bir yılda ise toplam beş yüz kırk milyar metreküp doğalgaz keşfetti. Fatih ve Kanuni sondaj gemileri Karadeniz'deki arama faaliyetleri devam ederken Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın Filyos Limanı'ndaki hummalı çalışmaları sürüyor. Bölgede doğalgaz kara tesisi ve boru hattı birimlerinin kurulması için mesai harcanıyor. İstasyon kurma çalışmaları Çaycuma'daki dokuz yüz altmış dönümlük endüstri bölgesinde yürütülüyor. Bölgede zemin sondaj çalışmaları tamamlandı.
beş yüz kırk milyar metreküp doğal gaz rezervinin keşfedildiği Zonguldak açıklarında Fatih Sondaj Gemisi'nin Türkeli altı kuyusundaki sondaj çalışmaları da başlamış durumda. Filyos Limanı'nın hemen arka planında ise gazın karaya ulaşacağı noktada kurulacak tesisler için zemin iyileştirme çalışmaları da hızla devam ediyor.
Doğalgaz kara tesisinin iki bin yirmi üç yılına kadar tamamlanması bekleniyor.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, petrol ve doğal gaz maliyetindeki yüksek artışların vatandaşa yansıtılmadığını söyledi. Meclis Plan ve